Şanlıurfa Organize Sanayi bölgesinde bulunan eldiven fabrikasında çıkan yangına itfaiye erleri müdahale ederek kontrol altına aldı.
Olay, Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bir eldiven fabrikasında meydana geldi. İddiaya göre fabrika içerisinde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Durumu fark eden çalışanlar itfaiye ve jandarma ekiplerine haber verdi. Yangın nedeniyle fabrikada çalışan işçiler tahliye edildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekipler yangını söndürmek için çalışma başlattı. Jandarma ekipleri fabrika içerisinde geniş güvenlik önlemi aldı. Yangına müdahale itfaiye ekipleri tarafından sürüyor.